B F T OYUNDA'DAN herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Hitman Sniper oynayacağız. Evet, bu oyunu Google Play'den üç liraya aldık İnnal kartla. Güzel bir oyunmuş. Bunu devam edeceğiz size. Hmm. Oyuna başlamadan önce bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bir duyuru yapacağım. Ee, Cats çekiyorum ama beşinci bölümde bırakacağım. Sevilen bir video ama yapacak bir şey yok ama bırakacağız oyunu. Evet, yapacak bir şey yok. beşinci bölümde bırakacağım oyunu. Hmm, yapacak bir şey yok. Sevilen video ama yap bırakmak zorundayım. Evet, hemen Hitman Sniper'a başlayalım arkadaşlar. Görev yediden başlayalım. <clears throat> Şimdi oyuna başlamadan önce bir şey daha söyleyecektim de hatırlayamadım. Ee, hatırladığım zaman sö- söyleyeceğim sizlere. Evet. Hadi. Tamam, devam edelim. Tamamdır. Hemen başlayalım. Ee, burada neyi patlatacağız? Bunu patlattık, tamam. Bu, diğer gelene kadar şurada da bir tane daha olması lazım. Bakalım nerede o? Evet. Şurada da olması gerekiyordu. Evet, o oraya gelene kadar. Bir de şurayı da patlatalım. Evet, adamımız öldü.
Sector of fire confirmed, forty-seven. Operation is live.
Şimdi neredeydi bu? Tamam. Gördüm. Buldum. Evet. Elveda dostum. Güle güle. Oo, orada ne varmış be? Nasıl? Olmadı bu. Şarjör bitmiş abi ya. Evet.
Objectives completed.
Evet, üçüncüyü öldürdük.
Execute the mark at your discretion.
Dimitri'yi öldürecekmişiz arkadaşlar. Nerede bu Dimitri ya? Oğlum neredesin? Dimitri'ye gel. Evet.
Dimitri Levkos is the ex-foreign business development minister for Greece, suspected of pocketing over fifty million in kickbacks before fleeing persecution and going into hiding.
Vay. Vay, gel gel gel. Ee, hayır. Kaçma. Vuracağım seni. Yine vuramadık.
He's invested heavily in many Conclave activities, including...
Yine vuramadık. Abi ne bir adammış ya. Heh, evet, öldürdük. on saniyede tahliye edecekmiş.
Target down. Life sign zero. A perfect incursion, forty-seven.
Şarjörümüz bitmiş. Evet, doldurmaya gerek yok zaten. Birazdan bitecek oyun. Evet.
Puanımız üç yüz iki binmiş arkadaşlar. Güzel bu. Evet, ne kadar ödül verecek? Evet, altı bin dolar verdi. yüz on altı bin liramız var arkadaşlar. Bu da güzel. Evet. Evet arkadaşlar, Ramazanınız mübarek olsun. İnşallah oruçlarınız güzel geçiyordur. Ben de biraz zorlanıyorum. İftara yarım saat kala, kala pardon. Yarım saat kala çok zorlanıyorum. Duramıyorum. Bozma, bozmak, bozmak zorunda kalacak gibi oluyorum. Çok zor tutuyorum. Bu sene bir de full tutacağım. Şu ana kadar full gidiyoruz, evet. Ee, görev sekizi de tamamlayalım. Sonra on görevi daha e, görev tamamladıktan sonra Ölüm Vadisi'ne bakacağız. Bir nasıl bir şeymiş onu. Onu da öğrenmek istiyorum. Ondan sonra videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Öf. Hızlı olması gerekiyor aslında. Ama e, yavaş. Yavaş yükleniyor oyun. Ne? Bir domino öldür. Nerede bu domino? Evet, hadi gel. Gel gel gel. Hanginiz geleceksiniz oğlum? Hı, gel. Allah Allah Allah. Ha ha ha. Camı kıracağım ve öleceksin. Güle güle.
Cole, you've cleared those assignments, forty-seven.
Oo, ikisini birden öldürdük. Çok güzel.
Expect some extra incentives with your...
Nerede bu?
The godfather of cocaine, Ahmed Makhlouf, controls much of the drug trade throughout the Balkans.
Şöyle yaklaşalım ve nefesimizi tutalım.
Very simply, he's used the services of the I C A in the past.
Seni kafandan vuracağım bebek. Güle güle.
Excellent work, forty-seven.
Ve bunu vuracağım.
A clean kill. Consider your contract complete.
Oo, patladı. Çok güzel patladı. Evet ve bunu da tamamladık. Ve dokuzuncu göreve geçeceğiz arkadaşlar. Güzel. sekizinci görevi daha hı-, hızlı sürede tamamladık. Bu da güzel. Hmm. Ne, ne kadar verecek bu sefer? beş bin beş yüz dolar. Abi yapma ya. Olmadı ki şimdi. Şimdi bakalım silahlarımıza. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yeni oyun videoları ç-, yaklaşıyor. Yeni oyunlar buluyoruz, çekiyoruz. Zaten bunu da Facebook sayfamıza paylaştık. Görmüşsünüzdür. Evet. dokuzuncu görevde ne yapacakmışız? Uzun mesafeden vurma için iki korumaya iki yüz elli metre uzaktan öldür. Anlamadım ama yapacak bir şey yok. Oyuna başlayınca anlarız. Evet şimdi. Abi silah geliştirecektik. Unuttum abi ya. Üf, yapacak bir şey yok neyse.
Evet, hızlı. Evet, devam edelim. Ve evet, neredeymiş bu seferki? Abi çok zor gözüküyor adam kafası ya. Ama vurduk yine de.
Sector of fire confirmed, forty-seven.
Güzel.
Operation is live.
Daha kolay oldu bu sefer. Hadi neredesin oğlum, sen neredesin? Allah Allah. Bir gelmedi ya. Dolaştırıyor bizi ya. Hı. Tamam artık. Adam burada anlaşılan. Şuradan bir hedef alacağız. Evet, çıktı. Yeğenim seni vuracağım ben. Senin kaçışın yok.
Objectives completed.
Öldür Marcus.
Execute the mark at your discretion.
Marcus neredesin oğlum? Hop hop. Seni gözünden vurmaya çalışacağım. Ve vurduk. Evet, güzel.
Another perfect assignment, forty-seven. Your payment is waiting for you.
Şarjörümüz bitti ama.
Good work.
Olmadı ama neyse, tamam ya, tamam. Süre doldu o zamana kadar ya. Evet, unutmadan hemen silahımızı yap yapalım arkadaşlar, geliştirelim. Evet. Hadi hızlı hızlı. İstihbarat bir. Hmm, son bir parça. Yeni silah için son bir parça. Güzel. İpucu: kafadan vurma bonuslar kazanmak için düşmanları etkili bir şekilde kafalarından vur. Güzel. Bu da aklımıza bulunsun. Evet, evet. Bekliyoruz. Çok yavaş yükleniyor ya. Evet. Hmm. Evet, cephaneliğe girelim hemen. Silahımızı yükseltelim. Evet. Biz silah için o son bir parça olsun. Ölüm Ölüm vadisine mi geçelim? Son görevde tamamlayalım. Öyle yapalım arkadaşlar. Evet. Evet, hızlıca, hızlı. Facebook'a bağlan. Bonus ödüller, arkadaşlarını mahvet. Tamam, sonra yaparız. Devam edelim. O hareketi halindeki bir kişiyi kafadan vur. Yine aynı şey ya, aynı görev. Zor oluyor bu ya. Neredesin?
Seni biraz korkutalım bebek. İnşallah bu tarafa gideriz. Çözemediler hala bizi. Lan koşma da vurayım seni. Sinirlendirdin beni. Evet, vurdum seni bu sefer.
First shot registered. Target down. Operation now active.
Vuramayacağım mı sanıyorsun? Şarjör bitti ya. Evet hadi. Hareket halindeki birini vur. Yürü kız. Hadi şapşal kız hadi. Evet. Yine vurulmadı ya.
forty-seven, those are civilians. You are not cleared for collateral damage.
Of.
Keep it clean.
Hareket halindeki bir kişiyi vur. Ya yine vuramadık ya. Bilgisayarını vuracağım adamı. Keşke bizi görseler.
Conclave target kill confirmed.
Bu adam çok tırstı. Ya yok mu hareket halindeki bir kişi ya? Hiç mi yok? Ha, evet burada olabilir. Ha, buldum buldum buldum. İçeri girdi bu da ya. Son bir. E hareketli kafadan vur diyor ya. Abi bu çok zormuş ya. Hadi bakalım. Kafadan nasıl vuruyorum ben onu anlamadım ya. Allah Allah. Of of. Sanki kafadan vurabilecek kadar gelişmiş adamız ha. Lan. Kaç lan. Sinirlendim.
Civilian casualties are not part of this contract, forty-seven. Live targets only.
Nereye kaçıyorsun lan? Biri var sandım orada. Burada sarhoş var bir tane.
Clean, swift, and decisive. I would expect nothing less.
Hadi seni biraz sıkayım. E bu adam nereye kaçtı? Lan. Oo. Ölürken bile değişik değişik hareketler yapıyorlar. Bu adamı vurmayacağım. Düşeceksin düşeceğim bak, ben seni vuracağım. Tehlikeli tehlikeli hareketler yapma. Beni sinirlendirme. Oo evet vurduk.
More objectives are incoming, forty-seven.
Çok güzel arkadaşlar. Evet şimdi Jaroslav.
We'll discuss once you've remarked the mark.
Hadi bul bul. Şarjör bitmiş ya. Allah Allah. Evet neredeymişsin? Jaroslav. Ay bu mu dediğiniz adam? Dur lan dur. Bak oğlum beni sinirlendiriyorsun. Dur dediğimde dur. Kaçma gel buraya. Yavaş yavaş yürüyor ya. Oh çok güzel vurduk.
Textbook hit, forty-seven.
Son iki şarjörle de mermiyle de birini vuralım.
Rendezvous at the agreed waypoint.
Şuradaki barda duran adam. Aa kaçmış. Evet. Puan iki yüz doksan sekiz bin sekiz yüz yirmi. Of. Evet ne kadar verecek? beş bin beş yüz. beş bin beş yüz olur mu hiç ya? beş bin beş yüz olur mu? Bu benim nereme yeter ha? Nereme yeter? Haydi. Haydi. Ya çok yavaş yükleniyor ya. Bizi vakitten kaybettiriyor ya. Allah Allah. Ee, o taslan gücü cephaneliği görüntüle.
Impressive performance, forty-seven. Well done. You should now have access to a new weapon design.
Tamam ben diğer silaha bırakacağım, bakacağım.
Be sure to visit the armory to see which parts our gunsmith needs to complete it.
Ya of, silahı satın al. E niye alınmıyor? Allah Allah. Bunda aslan neresi eksik ya? Hepsi tamam işte. Üf. Karadağ'a gel. Oğlum yürü git ya, beni sinirlendirme. Ölüm vadisine bakacağım ben. Oyna diyelim. Evet hadi. Ölüm vadisine de bakalım, sonra videoyu bitirelim arkadaşlar.
Aa bu şey. Enfeksiyon şeyi Asphalt sekizde. Jetonlardaki şeylere bak. Evet. Bir zombi vur. Nereden bulayım ben zombiyi? Nereden bulayım? Ha ben nereden bulayım zombiyi? Söyle bakayım bana. Arabanın camını vuracağım. Nerede zombi nerede? Ha buradaymış, gösteriyor. Eee, özürlü gibi davranmayın oğlum. Hmm. Mağazada fiş harca. Devam et. Şimdi
I really should have taken that roadside assistance insurance.
onu zombilerden koru. Şerefsiz. Şerefsiz. Merak etme oğlum, seni koruyacağım ben. Bak lan. Aa ne oldu? Oyna diyor, tamam. Sen daha ne kadar koruyacağız oğlum zombilerden?
He'll be back any second.
Habire her yerden zombi çıkıyor. Aha şarjör bitti. Kurtar adamı, kurtar adamı, kurtar kurtar. Haydi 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 haydi. Abo adamı yiyecekler vallahi. Yiyemeyeceksiniz o adamı. O adam öyle kolay yetişmez oğlum. Evet. Tamam bitti oyun, güzel. Hayır oynamayacağım daha. Oyna diyelim. Daha bitmemiş ki de oyun.
Keep your eyes peeled. It's too quiet.
Yüzyılın trollünü attılar bana. Çıktır git lan. Oo bacağı koptu. Hah, geliyorlar şerefsizler. Bana illa kötü kelime kullandıracaksınız. Neredesiniz? Neredesiniz? Hala geziyor ya. Seni ben öldürme. Aha şarjör bitti yine. Kurtarma oğlum seni kurt. Heh, tamam hadi. Çok vakit kaybettik. Of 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 of.
I can use a hand.
Sikiyor adamı lan. Ağzına etti adamın.
Get off me! Get off me!
Kusura bakma dostum. Biraz zor oldu ama olsun. Aha şarjör bitti yine. Ya uf, sekizlik şarjör veriyorsunuz bize. Sonra adamı nasıl koruyak biz? Allah Allah.
Hah, son anda. O adam canı çok azalmış. Şarjör bitmiş. Abi hadi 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 hadi. Adamın ağzına edecekler. Bir sürü zombi doldu. Aha, öldü adam. Öldü adam. Hayır. Yapacak bir şey yok artık. Puan yedi yüz otuz yedi bin yedi yüz altmış arkadaşlar. Fiş toplandı. Devam. Tekrar denemeyeceğim artık. Yeter. üç dakikamı buna ayırdım. Ben üç dakikada üç bölüm geçerdim. Hadi oğlum hadi ya. Uf. Hadi ya. Bizi böyle bekleyecek misin sen? Evet. Karadağ. Saat de üç olmuş, güzel. Gerçi bugün bire kadar uyudum. Oruç olunca. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Eğer vi-, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Görüşürüz.